Açtım bakalım.
Merhaba arkadaşlar.
Keçi T V kanalına hoş geldiniz.
Küçük T V kanalına hoş geldiniz.
Şimdi klasik sandıklarımız vesairemiz var.
Evet.
Onları açacağız Demirali ile beraber. Bakalım ne çıkacak bize.
Gel.
Başlayalım.
Arkadaşlar galiba bak.
Evet Demirali'cim.
Efendim.
Şimdi onlu mu tekli mi açalım acaba?
Tekli.
yedi tane tekli açalım. Hadi bas.
Hadi.
Şuraya bas. Aferin. Bastık. Hemen teklileri geçelim. Bir daha bas.
Bastım.
Sonra yüz yirmi tane birden açacağız.
Evet.
Bakalım bugünkü şansımız ne gelecek.
Arkadaşlar galiba babam e, e, hayva yiyecek.
Wow. <laughs> Buna baktık. Bir şey yok.
Buna bakalım.
Buna bakalım. Bas bakayım oğlum. Çabuk bas. Hızlı hızlı hızlı. Videomuz çok uzamasın değil mi?
Hı hı.
İki tane daha açalım. Sonra onlu onlu. Bas.
Arkadaşlar.
Hmm, gelmedi buradan. Şimdi ilk onlumuzu vuralım Demirali.
Evet. Arkadaş, arkadaşlar galiba babam e, e, P U B G yollamaz ha.
Çatır çutur geliyoruz bakalım. <laughs> Bundan bir şey gelmedi. Bir tane geç yapalım. Bir tane de normal yapalım. Demirali bas.
Evet. Oy.
Geliyor, hadi bakalım. Hadi oğlum. Hadi be. Kapatalım. Kapatalım bunu da. Tekrar bas Demirali. Geliyor. Bence geliyor.
Evet. U.
Kuzen dört gelir mi?
Evet.
Ah be. Hadi. Devam et.
Ah.
Tüh. Kapatalım.
Kasıldı.
Kapatalım, gönder diyelim. Bas Demirali.
Arkadaş. Arkadaşlar galiba babam hayva yedi.
Demirali'nin tabletinden açıyoruz bu videoyu.
Evet.
Şimdi tekrar devam edelim Demirali.
Evet.
Devam et, bas oğlum. Hadi oğlum. Hadi. Kırmızı öğe ver hadi onu da. Ah be.
Ha ha ha, ben kazandım arkadaşlar.
Bir tane biz yapalım.
Evet. Babam yapıyor arkadaşlar.
Bakın babam kaç yüz geldi? İki yüz.
Ah be.
Sen mi kazandın?
Sıra sende oğlum. Bas, onluya bas.
Tamam.
Oğlum orası değil. Babacığım.
Hmm.
Geri gel.
Ne?
Şimdi bir de şöyle yapalım o zaman. Şunları bir harcayalım.
Tamam.
Hızlıca, serice. Geç diyelim. Bir tane daha. Bir tane daha. Bir tane daha. Buradan da bu arada kıyafet çıkardık.
Evet arkadaş.
Değil mi oğlum?
Evet arkadaşlar.
Şunları birini vuralım bakalım. Aa, tüh.
Bu.
Sınırsız sandım motoru. Kötü oldu. Keşke sınırsız çıksaydı.
Evet.
Aa bak bir tane kıyafet çıktı ama oradan.
Arkadaşlar ama e, çok beğendik.
<laughs> Burada sandığımız yokmuş.
Evet.
Biraz da askeri sandık harcayalım oğlum. Değil mi?
Hı hı. Hı. Arkadaşlar bu arada e, benim yatağımı e, ne, benim yatağıma e, e, yatağıma bakmaya gelecekler.
Bir dakika oğlum.
Çünkü bir sıkıntı yok.
Evet, şimdi devam edelim. Devam et oğlum. Bas.
Bas. Uy.
Tekrar. Bekle. Bas. Dur. Şuraya bas. Bas oğlum, bas bas bas. Onlu onlu yapıştır hadi bakalım. Evet.
Hadi. Basabiliriz.
Tüh.
Ben kazan.
Şimdi şöyle yapalım.
Ben.
Totem yapalım biraz, değil mi?
Arkadaşlar gel.
Şunu bir şunu çıkarmamız lazım oğlum.
Hı hı.
Hadi oğlum. Haydi.
Allah ekmek.
<laughs> Ben bakamayacağım. Aa, tava geldi.
Evet.
Harika.
Tamam.
Güzel. Güzel geldi.
Baba. Baba.
Sonlara geldik.
Baba kafa yemişsiniz.
<laughs> Hadi bas. Hadi bas oğlumun şansına. Devam et. Ben bakmıyorum. Sen de bakma. Ay, gelmedi bir şey.
Ay, gelmedi.
Son onlumuzu açıyoruz oğlum.
Evet.
Tüh. Sandığımız bitiyor.
Evet.
Ne yapacağız? Devam et. Bas bakalım oğlum.
Bastım.
Haydi.
Bakmak istemiyorum.
Aa baba, baba kö, baba köpek, baba az kalsın.
Ah be. Hiçbir şey vermedi oğlum be. Gerçekten. Hı.
Köpek balığı gelecekti bana ya.
Evet ya, tüh.
Ben köpek köpek balıklarını çok seviyorum.
Kötü oldu oğlum ya. Köpek balıklarını çok mu seviyorsun?
Evet.
Bende var köpek balığının kafası oğlum. Dur, burası bitti. Hadi bir tane de tekli koyalım bakalım ne olacak.
Ne olacak?
Ah be.
Bakmak istiyorum.
Bakmana gerek yok oğlum. <laughs> Zaten bitti. Ha, bir tane daha sandığımız var. Şimdi bunu birleştirelim oğlum.
Baba.
Tamam mı? Onu da açalım bakalım. Hadi bunu da sen aç bakalım.
Evet evet.
Hadi. Bir, bir, iki, üç.
Bakmak istemiyorum.
Oley. Tüh be, pantolon çıktı ya.
Evet.
Neyse, bugünkü videomuzun da sonuna gelmiş olalım.
Senin
Şunların hepsini bozalım bakalım ne kadar verdi. Üü, dört K. Çok güzel.
dört.
dört K parçacık verdi oğlum.
Evet ben dört yaptım.
Evet arkadaşlar. Bu setimizi de en sonki videomuzda
Baba.
yükseltmiştik.
Üf.
Komple çıkarmıştık bütün setini.
Üf. Babasına bak.
Evet, güzel değil mi oğlum?
Çok çok güzel.
Çok güzel değil mi?
Baba bakayım. Bunu.
Haydi bakalım.
Üf.
Bu setin komple çıkarmıştık sanırsam. Bütün set var. Hmm, neredeydi? Şuradaki şeylere de bakalım.
Baba adamın da bu arada çok güzelmiş ha.
Önemli anlar. Evet. Şu maskesi.
Sen nasıl bir adam seçmişsin?
Şu kıyafeti. Emojisini de almıştık zaten. Elbisemiz de burada. Eskort uçağımız da burada. Değil mi oğlum?
Uçağımızda baba.
Evet.
Let's go.
Evet arkadaşlar. Bir de bir videomuzun sonuna daha geldik.
Evet.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın diyelim.
Görüşürüz.